Sevgili arkadaşlar, El Halil Camii'nin içinde müthiş ayrıntılar size göstermek istiyorum. Bakın, İslam medeniyetinin çok farklı devletlerince e, öne çıkan sanatlar burada kendisini göstermiş. Nasıl göstermiş? Öncelikle mihrabın içine baktığımız zaman Emeviler döneminde Bizans sanatının etkisiyle yapılan mozaik tarzı bir örnek var. Onun hemen üzerinde e, şu mozaik süslemelerin üstünde Memlük sanatının o meşhur e, renkli, farklı renklerde e, mermer işçiliğinin çok güzel örneğini görebildiğimiz Mısır'da oldukça e, yaygın olan bir tarz görüyoruz. Hemen yan tarafta e, bir başka e, İslam medeniyeti Eyyubiler, Eyyubi sanatının müthiş ahşap işçiliği, bizim Anadolu'daki Selçuklu kündekari işçiliğine de benzetebileceğiniz bir e, Selçuklu minberi gibi Eyyubi minberi, Selahattin Eyyubi'nin minberi ve burada Sultan Abdülhamit döneminden, Osmanlı döneminden kalma bir şamdan. Bakın hatta Abdülhamit'in burada izini çok net görebiliyoruz. Emirül Müminin Es-Sultan bin Es-Sultan El-Gazi Abdülhamit Han-ı Sani Efendimiz Hazretlerinin Halilür Rahman salavatullahi ala nebiyyina ve aleyhi Hazretlerinin Mescid-i Şeriflerine mahsus olarak imal ettirdikleri şamdanlarıdır diyor. Yani bu mescit için özel olarak Sultan Abdülhamit bu şamdanları e, yaptırmış. Osmanlı sanatının tek ayrıntıları e, El Halil Camii'nde bunlar değil. Mesela bütün camiyi kuşatan şu yukarıdaki müthiş Celi Sülüs yazı. Bakın yan taraftan ileriye doğru e, uzuyor. Bunun hangi yıl yapıldığını da biz görebiliyoruz. Nereden görebiliyoruz? Hemen şurada bir imza var bakın. Şurada sağ tarafta gördüğümüz bir kalemil fakir İbrahim ifadesi sene olarak da bin üç yüz on üç tarihinin düşürüldüğü, yani miladi bin sekiz yüz doksan sekiz yılındaki yenileme esnasında yapıldığını gördüğümüz bir bölümdür. Dolayısıyla Eyyubilerden Emevilere, Memlüklerden Osmanlılara pek çok farklı Osmanlı e, İslam medeniyetinin izlerini bu alanda görebiliyoruz. Bu alan neresi? Bu alan değerli dostlar El Halil Camii'nin ön kısmı. Her bir yapının aslında burada bir hikayesi var. Hemen yan tarafımızdaki bu Selahattin Eyyubi minberi e, çok önemlidir. Nurettin Zengi zamanında yapılmış. Henüz daha on ikinci yüzyılda burada Haçlılar varken Haçlı seferleri e, biliyorsunuz bin doksan dokuz yılında ilk başladığında birinci Haçlı seferinde e, Haçlılar Kudüs'ü ele geçirmişlerdi. Belki de bu tek zafere ulaşmış Haçlı seferidir. Bu e, zafer esnasında seksen sekiz yıl boyunca Kudüs'te başlayacak olan Haçlı hakimiyeti gerçekleşmişti. bin doksan dokuz yılından bin yüz seksen yedi yılına kadar Selahattin Eyyubi'nin bu toprakları Haçlılardan geri, geri alışınca, e, alıncaya kadar yaklaşık seksen sekiz yıl boyunca bu bölgede Haçlılar bulunmuştu. Ve işte Haçlıların hakimiyeti döneminde Nurettin Zengi isimli çok önemli bir İslam kumandanı var. Suriye bölgesinde, Filistin topraklarında, bu etrafta önemli fetihler yapmış ve o bu minberi yaptırmış El Halil Camii için. Henüz daha bu topraklarda Haçlılar varken, bakın tepede Haçlılar döneminden kalma kemerler, çapraz tonozlar, gotik tarzı Avrupa'dan getirilmiş olan bir mimari tarzı yansıtır. Haçlılar döneminin izleri de cami içinde bulunur. Ve işte Nurettin Zengi de Haçlılar döneminde bu minberi ve bir tane de bunun aynısından Mescid-i Aksa'ya yaptırır. Fakat ona sorarlar. Bir rivayete göre de onun emir verdiği bu minberin ustasına sorarlar. Sen derler, niçin yaptırıyorsun bunları? Çünkü henüz daha Haçlılar var. Kudüs bizim değil ki. Ve şöyle cevap verdiği rivayet edilir. Evet, e, ben bunu yaptırıyorum. Benim görevim bunu yaptırmak. Ben görevimi, mükellefiyetimi e, gerçekleştiriyorum. Benden sonra bir yiğit kumandan çıkar, kahraman çıkar. O da Kudüs'ü onlardan alır ve bu minberleri yerine koyar. Ve gerçekten de Selahattin Eyyubi Haçlılardan aldıktan sonra bir tane Mescid-i Aksa'ya, bir tane de El Halil Camii'ne bu minberleri koydurmuş. Ama ne yazık ki e, bu minberlerden Mescid-i Aksa'daki bin dokuz yüz altmış dokuz yılında bir fanatik evangelist tarafından yakılmıştır. Ama El Halil Camii'nde bu görmüş olduğumuz minber orijinal kündekari ahşap e, minberdir. üç bin adet parçanın birleştirilmesiyle yapılmış harika bir ahşap sanatı. Şu anda iki yanda gördüğümüz, sağda ve solda görmüş olduğumuz türbe alanları, bu sandukalar sembolik, sembolik sandukalardır. Esas e, mevtalar e, aşağıdaki Makpela mağarasında gömülürler. Kimler onlar? İbrahim Peygamber, oğlu İshak Peygamber, onun oğlu Yakup Peygamber ve onun oğlu Yusuf Peygamber. Peygamber Efendimizin Kerim oğlu, Kerim oğlu, Kerim oğlu, Kerim diyerek methettiği bu dört peygamber hemen altımızdaki Ata Babalar mağarasında yatıyor. Bu alan daha sonra bundan iki bin yıl önce Herod zamanında meşhur e, Filistin Yahuda bölgesinin e, Roma valisi Herod zamanında e, burada büyükçe bir mabet alanı, bir bina yaptırılmış ki Herod zamanının taşları hala girişte de görülebiliyor. Ve ardından Hristiyanlık döneminde, İslamiyet döneminde işte bu görmüş olduğumuz e, üstteki mescit alanı genişlemiştir. Bakın burada Osmanlı döneminden kalma İshak Peygamber mezarında e, sanduka örtüsü, puşidesi çok ince gümüş tellerle işlenmiş. Onu göstermek istiyorum. Bakın tam karşıda Hada kabri seyyidetuna Refika radıyallahu anha zevcetün nebi İshak aleyhisselam yazıyor. Müthiş bir sandık örtüsü. Ne diyor? Burası e, Efendimiz İshak peygamberin eşi olan Refika validemizin mezarıdır. Hani Hollywood filmlerinde hep Rebecca diye duyduğumuz isim vardır ya. İşte Hristiyanların ve Yahudi geleneğinin çok önemsediği İshak peygamber, eski ahitte ismi geçen, bu yüzden Hristiyanların da önemsedikleri bu peygamber, eşi Rebecca, Refika validemiz buradaki sandukanın altına denk düşen yerde Makpela mağarasında gömülmüş. Bu alanda ilk gömülen kişi Sare validemiz, İbrahim peygamberin eşi. İbrahim peygamberin eşi için bir Hititli'den bu mağarayı satın alışının hikayesi eski Ahit'te, Tevrat'ta detaylıca anlatılır. Bununla ilgili ayrı bir video çekmeyi düşünüyorum. Fakat daha sonra oğulları da İbrahim peygamber, Sare validemiz, oğlu İshak peygamber, eşi Refika. Bakın sağ taraftaki türbe alanında İshak peygamber için yapılmış bir sandukadır. Ve bugün Yahudi ibadet alanı içinde hemen yan tarafta bulunan Yakup peygamber eşiyle birlikte ve oğlu Yusuf peygamber mezarları bu alanda sembolik sandukalar olarak yapılmış. Peki hocam aşağıdaki mağarayı hiç göremiyoruz mu diyecek olursanız görebildiğimiz bir nokta aslında var. Bakın ne dedim? Emeviler, Memlükler, Eyyubiler, Osmanlılar döneminde pek çok eser yapılmış. İşte burada dikkat ederseniz Gar-ı Şerif, değerli, şerefli mağara yazısının üstünde bir kitabe var. Kitabe şöyle: Emara bi inşai hadel kubbetil mübareke. Bu mübarek kubbenin yapımını emretti. Emara bi inşai hadihil kubbetel mübareke. Bu mübarek kubbenin yapımını emretti. Kim? Biri emir vermiş. Fi eyyami Mevlana Es-Sultan, o sultanın günlerindeki, buradan devam ediyor. El Melik En Nasır, Nasırud Dünya ve Din Muhammed bin Kalavun. Muhammed bin Kalavun zamanında bu şerefli mağara yaptırılmış. Mağaranın üstündeki kubbe yaptırılmış daha doğrusu. Mağarayı şuradan görebiliyoruz. Bakın burada mağaranın derinliğini anlayabilelim diye yaklaşık on beş metre derinliğinde olduğu söyleniyor. Işık aşağıya sarkıtılıyor ve buradan e, derindeki mağarayı bakın görebiliyoruz. En azından mağaranın derinliğini anlayabiliyoruz. Muhtemelen mezarlar çok daha derinde aşağıda, fakat burada da belli bir yüksekliği anlayabilelim diye gelen ziyaretçilere bu alanın gösterildiği bir bölüm var. Şimdi güzel bir ayrıntı şuradan göstereyim. Şimdi Eyyubiler böyle bir sanat eserini yapmış. Osmanlılar yazılar, şamdanlar yapmışlar. Ee, Emeviler yapmışlar. Pek çok medeniyet bir şey yapmış. Peki bu yüzyılda ne yapılmış? Bakın bu yüzyılda yapılan şey şu. Altı köşeli bir yıldız, içinde Allah yazıyor. Fakat bizim Müslümanlar bu altı köşeli yıldızı Yahudi işareti deyip kırmışlar. Esasında kırmaları çok gereksiz. Çünkü e, bakın çok güzel bir daire içinde altı köşeli yıldız bizim İslam sanatında zaten kullanılan e, bir figür. Yahudilerle esasında ta on sekizinci yüzyıla kadar ilişkilendirilmiyor. Çünkü bizim sanatlarımızda da kullanılan on sekizinci yüzyıldan çok daha önce on beşinci yüzyılda, on altıncı yüzyılda camilerimizde, türbelerimizde gördüğümüz bir figür olmasına rağmen burada kahramanlık yapmışlar, mücahitlik yapmışlar. Bu altı köşeli yıldızın e, bu sanat eserini kırmışlar. Bunlar hangi dönemden kalma diyecek olursanız bakın ay yıldızdan Osmanlı döneminden kaldığını hemen e, anlayabilirsiniz. Yukarıda ay yıldız ve altında bu altı köşeli yıldızlar içinde Allah Celle Celaluhu ismiyle birlikte e, bulunmaktaydılar. Tabii e, başka detaylar da var etrafta görebildiğimiz, birkaç ayrıntı daha göstereyim. Şuradaki iki yandaki Şamdan kaidelerinin Kanuni Sultan Süleyman döneminden kaldığı rivayet ediliyor. Ee, burada bakın Şamdanların kaideleri kalmış. Abdülhamit döneminin Şamdanlarında olduğu gibi bunlarda bir yazı yazmadığı için bu sadece bir rivayet mi, bir söylence mi bilemiyorum. Çünkü tahkik edemiyoruz burada bir kitabı olmadığı için. Fakat Kanuni döneminden olduğu söyleniyor. Bakın burada müthiş bir mermer işçiliği. Bu işçiliğin kim zamanında yapıldığı ile ilgili bir kitabı şurada. Bakın emara bi inşai hâzer ruhamil mübarek. Buradaki ruham mermerler demektir. Bu mübarek mermerlerin inşasını emretti. Yine fi eyyâmi Mevlana Sultan el Melik el Nasır Nasırud Dünya ve Din. Bakın Muhammed bin Kalavun. Bu Muhammed bin Kalavun'un ismini az önce mağarada e, görmüştük. Gar-ı Şerif'in o kubbesini e, yapan kişi burada mermerleri de onarttığını anlıyoruz. Demek ki Memlükler döneminde burada önemli faaliyetler yapılmış. Son olarak İbrahim Peygamber'in sandukasını göstereyim. E, bu videoda bunlarla iktifa edelim. Yan tarafta İbrahim Peygamber'in e, bir e, sandukası bulunuyor. Onu da gösterip tamamlamış olayım bu videoyu. Bakın bin sekiz yüz doksan sekiz yılında yapılmış olan e, yazı kuşağı Osmanlıların son döneminden buraya kadar uzuyor. Burada Yasin suresi yazıyor. Yasin suresi bütünüyle duvarlara yazılmış. Evet, makam Seyyidina İbrahim aleyhisselam yazıyor. İbrahim Peygamber'in sandukası işte burada yer alıyor. İçerisinde birbirinden güzel revzenler, renkli cam süslemeleri ve duvarlardaki yazılar İbrahim Peygamber'in adının geçtiği ayetler tercih edilerek burada yazılmış.